2025'te ikinci elde en çok giden araçları tahmin edeceğiz bakalım. Evet. Clio.
Senin birinci sırasında.
Tek attım zaten. Clio'dur, Egea'dır.
Senin ikinci sırasında.
Tamam, üçü de söyleyeyim sana. 301'dir. Golf, Polo.
Hayır.
<laughs> O da mı onlar?
<laughs> Listede yok.
Ibiza var mı? Seat Leon.
Hayır, listede yok.
Leon var mı?
Listede yok.
Hani piyasa arabasıydı dostlar bunlar.
Ne? Üçüncü sırada Renault var.
Renault var. Megane.
Evet.
Bu liste en çok satılan listesine benziyor bayağı. Dördüncü sırada Togg.
Hayır.
Togg'un zaten ikinci elinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum da yine de vatan millet bayrak.
Listede yok.
4 Tesla.
Hayır, listede yok.
Toyota.
Evet. Ama hangi Toyota?
Yaris.
Hayır.
Toyota Corolla.
Evet, listenin dördüncü sırası.
Ah.
Son.
5 son mu?
Markasını söyleyeyim mi?
Bir ilk harfini söyle.
Ne?
Markasının ilk harfi ne mi? Nehri başka marka ne var ya?
<laughs> Nissan.
Kamera karşısında bunu yapması çok zor gerçekten. Nissan'ın bir arabası var. 5. sırada. Ne vardı abi Nissan'da ya? Unuttum valla. Türkiye'de en çok satılan 5'te ve Duster'ın üstünde.
Evet.
O da şaşırtıcı arkadaşlar.